üç D yayınlarından efsane bir soruyla sizle beraberiz. Sorumuza geçmeden önce soruda kullanacağımız otuz altmış doksan üçgenini gelin sizle beraber hatırlayalım. otuz altmış doksan üçgenin özelliği neydi? Ben eğer otuzun karşısına K dersem doksanın karşısı iki K, altmışın karşısına da K kök üç diyordum. Sonra daha sonra bu bilgiyi kullanacağız. Şimdi sorumuza geri döndüğümüz zaman bize bazı eşitlikler vermiş. Benim bu eşitlikleri kullanmam lazım. Peki nasıl kullanacağım? Orta tabandan yardım alarak. Şimdi ben D noktasından A B'ye paralel olacak şekilde orta tabanı çektim. A B ile bu orta taban birbirine paralel olduğu için şurası doksan derece olur. Hemen bu doksan dereceyi yapıştırdım. Daha sonra geldi şu eşitlikleri kullanmaya. Peki bu eşitlikleri nasıl kullanacağım? Şimdi hemen şu şekilde kullanıyorum. Ben şimdi A B'nin uzunluğuna iki K diyecek olursam B E de iki K oldu, D E de iki K oldu. Hemen bunları yapıştırdım. Daha sonra burası iki K olduğu için, burası da orta taban olduğu için buranın uzunluğu da K mı olacak? Hemen yapıştırdım. İşte şimdi sorunun en kritik yerine geldik. Sen şimdi şu üçgene baktığın zaman bir tane doksan derecelik bir üçgenimiz var. E, kenarımız K, hipotenüsümüz de iki K. E, bu bize neyi anımsatıyor? otuz altmış doksan üçgenini anımsatması gerekiyor. O zaman hemen ben yapıştırıyorum. E, üçgenin şimdi şurası otuz derece olması gerekiyor. E, burası da altmış derece olur. Hemen bu üç açıları yerleştirdik. Daha sonra geldik soruda bir başka özelliğe. Şimdi ben doksan derecenin karşısına bakıyorum, bir eşitlik var. Bu benim aklıma hemen muhteşem üçlüyü getiriyor. Neden? Ben B ile D'yi birleştirecek olursam burası da çift çizgi olmak zorunda. Hemen birleştirelim. Ben B ile D'yi şu şekilde birleştirdim. Burası da çift çizgi oldu. E şimdi şurayı ben otuz derece bulmuştum. O zaman bunun dış açısı şurası yüz elli derece mi oldu? yüz elli derece oldu. Hemen yapıştırdım. E daha sonra sen şimdi şu üçgene bakacak olursan e bu üçgen bir ikizkenar üçgen. E şu açılara kaçar derece kaldı? on beşer derece. Hemen bunları yapıştırdık. E daha sonra şuranın tamamı doksan dereceydi. E şurası on beş ise geriye kalan şu açıda kaç derece oldu? E yetmiş beş derece. E sen şimdi şu üçgene bakacak olursan bu üçgende de şuralar çift çizgi, ikizkenar üçgen. O zaman şimdi şurası da yetmiş beş derece. E sen şimdi şu üçgende iç açılarını toplayacak olursan yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Tepe açısına kaç derece kaldı? otuz derece. Hemen şuraya da otuz derece yapıştırdım. E, X'i oluşturan açıların toplamı otuz artı on beşten kırk beş derece yapar. O da hangi şıkta? Amasya'da.